Sosyal medyada ayrıcalıklı olmanın bir yolu da mavi tik işareti. Yani doğrulama rozeti sahibi olmak. Herkes o işaretten olsun istiyor kendi hesabının yanında ama almak öyle kolay değil. Durum böyle olunca bu işin de dolandırıcıları türedi sevgili seyirciler. O kadar normal şekilde o tiki alamayanları o kadar çabuk, o kadar hızlı bir şekilde kandırıyorlar ve tuzağa düşürüyorlar ki. Gelin bakalım.
Mavi tikiniz var mı?
Mavi tikim yok maalesef.
Sosyal medya gücü için önemli bir şey ama.
Parayla herkesin alabileceği bir şey.
Sosyal medyada mavi tik modası başladı. Bu durum dolandırıcıların da gözünden kaçmadı. Binlerce kişi mavi tik uğruna parasını kaptırdı.
Mavi tik onayı için iki ayrı kişiye toplam 10 bin lira para verdim. İkisinde de dolandırıldım.
Kaç takipçiniz var?
Benim 10 bin, 11 bin.
Peki mavi tik var mı?
Yok.
Ne işe yarıyor biliyor musunuz mavi tik?
Mavi tik doğrulanmış hesap, insanların hesabımıza güvenmesini sağlayan bir uygulama.
Mavi tik sadece popüler hesaplara veriliyor. O yüzden de alamayanlar çareyi mavi tik veriyoruz ilanlarında buluyor. İş insanı Cüneyt Bağcı da o ilana kandı.
Mavi tikin güvenilir olması, profilimizin gerçekçi olması çok önemli. Biz bunun için mavi tik istiyoruz. Kısa süre içinde mavi tik alacaklarını bana beyan ettiler.
Ama iş insanı ayrı ayrı iki kişiye 10 bin lirasını kaptırdı.
Bir hafta içinde mavi tikini alacağını söyledi ama yine telefonlarına ulaşamıyorum. Sonuç belli, dolandırıldık.
Mavi tik başvurusunda kullanıcılardan pasaport, kimlik ve ehliyet gibi çok önemli belgelerin sisteme yüklenmesi isteniyor. Eğer o belgeler dolandırıcıların eline ulaşırsa adınız birçok suça karışabilir.
Adınıza telefon hattı açılabilir, terör örgütleri bunu kullanıyor olabilir, adınıza şirket bile açılıyor olabilir.
Uzmanlara göre mavi tik yani doğrulama rozeti için en güvenilir başvuru yöntemi bireysel başvuru. Eğer buna uymayıp aracılarla adım atarsanız bırakın mavi tik almayı, mevcut hesabınızdan da olabilirsiniz.
Doğal yollarla başvurduğunuzda nasıl alamıyorsanız herhangi birinden para karşılığı bunu talep ettiğinizde de alamayacaksınız.